Hanımlar beyler, Yemek.com stüdyosuna hoş geldiniz. Şu anda içerisi muhteşem kokularla dolu. Neden biliyor musunuz? Çünkü böyle muhteşem, güzel kokan, dışı çıtır çıtır köftesiyle bir smashed burger, yani ezilmiş köfteli bir burger yaptım. Hem de patatesli ekmek gösterdim, sosunu gösterdim. Her şeyle baştan sona bir burger tarifi izleyeceksiniz. Hem de hemen şimdi. Siz abone olun, ben ekmeği yaparak başlıyorum. Patateslerimi soydum. Tuzsuz suda tamamen yumuşayana kadar haşladım. Patatesler sıcak. Ne kadar patates? Bir orta boy. Aslında 200 gram ama eğer ki tam tutturamıyorsanız ya da tartınız yoksa orta boy bir patates. Hızlıca çatalla eziyorum. Böylelikle soğumuş da oluyor. Tamamen ezilecek şekilde haşlamayı unutmayın. Biraz diri kalsın vesaire demeyin. Karışımın içerisine 2 tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Patatesim hala sıcak. Şimdi onu birazcık daha soğutmak için birazdan içerisinde kullanacağım yarım su bardağı kadar suyum var. Bunu da ekliyorum içerisine ve patatese yediriyorum. Ekmeğimizin sıvı karışımı gördüğünüz gibi hazır. İçerisinde ufak ufak topakların olması önemli değil. O suyu koyduğumuz için oldu. En başta çatalla ezerken pürüzsüz ezmeniz lazım. O da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Sonra suyu koyduktan sonra hiçbir önemi yok. Sonra içeride tekrar dağılacak. 3 su bardağı unum var. Unumu ekliyorum karıştırma kabına. Biraz yumuşak bir hamur olduğu için elinizde yapacaksanız hafiften dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Silme bir yemek kaşığı kadar toz şekerim var. Şekerimi ekliyorum. Niye eklemiyoruz? Tuzu eklemiyoruz. 1,5 çay kaşığı da instant mayam var. Bunu da ekledik içerisine. Yavaş yavaş karıştırmaya başlayacağım. Patatesli karışımı da azar azar içerisine ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi hamur toparlandı. Şimdi artık içerisinde bir çay kaşığı da tuzum var. Onu ekliyorum. Tuzu bir anda eklemeyin. Azar azar ekleyin. Her yerine tuz bulaşsın. Şimdi pürüzsüz olana kadar yoğurmasını bekleyeceğiz. Pürüzsüzleşti. Kıvamı olmuş gibi bir kontrol edelim. Güzel gözüküyor. Şöyle hafiften elinizi unlayabilirsiniz. Dediğim gibi hafif ele yapışan bir hamuru var. Dikkatli olun. Üzerine hafifçe unlayalım ve yuvarlak bir şekil verelim. Epey pürüzsüz. Gayet güzel. Hamurumuzu şekillendirdik. Şimdi bunu tekrar kaba alacağım. Üzerini kapatacağım. Yaklaşık yarım saat oda sıcaklığında mayalayacağım. Sonra porsiyonlayacağız. Kabımıza biraz un atalım, yapışmasın. Hamurun da üzerine hafif un atalım. Bu dinlenirken biz de burger köftelerini porsiyonlayalım. Burger köftelerine ihtiyacımız olan tek bir malzeme var. O da kıyma.
Ne tuz ne karabiber. Hazırlarken yoğurma vesaire yok. Makineden çıktığı gibi kıymayı önünüze alıyorsunuz. Kıymamız orta yağlı olacak. Çok yağlı olursa sonrasında ezdikten sonra çevirmesi vesaire epey zor oluyor. Az yağlı olursa da tamamen böyle kupkuru bir kıyma haline alacaktır. O nedenle orta yağlı, %20, 25 yağlı bir kıyma işinizi görecektir. Köftelerimiz ne kadar olacaklar? Yaklaşık bir ceviz boyutunda, yani 70 gramla 80 gram maksimum. Kalın yapmıyoruz. O bildiğiniz kalın köftelerden değiller. Sonrasında ezeceğimiz için ne kadar ufak olurlarsa o kadar rahat ezilecekler. Ben bir tartı kullanacağım. Eğer tartınız yoksa da boyutunu buradan ayarlayabilirsiniz. Ben 70 gram olarak ayarlayacağım. Oradan kıymadan kopartıyorum parçayı. Evet, 70 gram hemen yuvarlayalım elimizde. Sadece elimle toparlıyorum ve yuvarlıyorum. Eğer elinize yapışırsa diye yanınızda bir parça su da bulundurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi boyutumuz orta boy bir mandalina, büyükçe bir ceviz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi hepsine aynı işlemi uygulayacağım. Köfteleri gördüğünüz gibi çok kolay şekilde yuvarladım. Üzerini kapatıyorum. Ne zaman pişirmek isterseniz o zaman dolaptan çıkartacaksınız. Bizim ekmeklerimiz var. Önce ekmekleri halledelim. Köfteleri de aradan çıkarmış olduk. Hamurum yarım saat içerisinde gayet güzel mayalandı. İyice böyle kabarmasına gerek yok. Çünkü bir kez daha mayalayacağız. Toplamda yaklaşık 720 gramlık bir hamurumuz var. 6 adet çıkıyor. Yani tanesi 120 gramlık ekmekler keseceğiz. Göz kararı da kesebilirsiniz ama hamburgerleri güzelce ölçtük. Yine tartım var. Ben tartıyla da hamurları halledeceğim. Birazcık unlayalım. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Bıçak olur, hamur kesici olur. Neyiniz varsa. Şöyle hamurun içinde size göstereyim. Hamurlarımı güzelce kestim. Şimdi dıştan içe doğru katlayarak tekrar yuvarlıyorum. İçerisindeki böylelikle birikmiş olan havayı da çıkarmış olduk. İyice toparlayın, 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 toparlayın. Sonrasında unlu olmayan bir alanda yuvarlayın. Tam birleşme noktası, bakın burası epey açık. Birleşme noktasını alta getiriyoruz ve sonra yuvarlıyoruz. Baş parmağınız, yüzük parmağınız arasında hafiften de yukarıdan orta parmağınıza bastırarak güzel bir yuvarlak yapın. Bu birazcık teknik bir iş. Eğer yapamıyorsanız avucunuzu alıp yuvarlayabilirsiniz. Çünkü her seferinde buradan bakın baş parmağımla sürekli destekliyorum.
Hamurlarımı yuvarladım. Hemen yağlı kağıt serilmiş bir tepsiye alıyorum. Aralarında biraz boşluk bırakın. Fazla un geldiyse onları mutlaka silkeleyin. Hamurların üzerine biraz bastırıyorum. Bütün gücümle bastırmıyorum bakın. Böyle hafiften gücümü veriyorum. O yayılmasına izin veriyorum sadece. Ekmek yaparken aslında çok küçük püf noktaları var ama bunlara uyarsanız ortaya çıkan ekmeklerden her zaman memnun kalırsınız. Eğer ki normal burger ekmeği nasıl yapılıyor diye merak ediyorsanız ona da şuradan gidebilirsiniz. Evet, güzelce bastırdık. Şimdi üzerlerine nemli bir bez örteceğim. Oda sıcaklığında kabarana kadar bekleteceğiz. Yaklaşık yarım saat. Bir yarım saat geçti. Hemen ekmeklerimizi kontrol edelim. Evet, gayet güzel kabarmışlar. Fırın 190 derece, alt üst fanlı açık. 10-15 dakika arasında kızarana kadar pişireceğiz. Hepsi bu kadar. Ho, muazzam kabardılar. Ekmekler hazır. Muazzam kokuyorlar. Fark ettiyseniz fırına atarken üzerine hiçbir şey sürmedim. Ne su, ne yağ, ne yumurta, hiçbir şey sürmedik. Ama çıkar çıkmaz üzerine hemen erimiş tereyağı sürüyorum. Bu tereyağı sayesinde şimdi yumuşacık böyle kabuklarımız olacak. Tabii ki ekmeklerin dinlenmesi gerekiyor. Ekmekler dinlenirken biz güzel bir burger sosu hazırlayalım. Daha sonrasında sadece köftelerimizi nasıl pişireceğimizi göstereceğim. Çok muazzam bir yöntemle. Ve sonrasında tadına bakacağız. Bekleyemiyorum artık çünkü burada kokular bastı burayı ya. Burgerin bir de muazzam bir sosu var. Bu sosa bayılacaksınız çünkü evinizde olan malzemelerle çok tanıdık bir sos. Ketçap, mayonez, hardal, acı sos. Birazcık salatalık turşusunun suyundan ekliyorum içerisine 2 tatlı kaşığı kadar. Çok az tuz, biraz karabiber. Şimdi gizli malzeme geliyor. Çok az. Sadece alttan gelecek o lezzetiyle beraber hafif çiğ soğan rendesi. Rendenizin en ufak tarafıyla minik minik rendeleyin. Böyle sadece suyu bile girse yeterli. Ve karıştırıyorum. Tabii ki mutlaka tadına da bakacağız sonra. Neyi eksik, neyi fazla. Kendi damak tadınıza göre içerisindeki mayonezi, ketçabı ayarlayabilirsiniz. Hardalı çıkartabilirsiniz, arttırabilirsiniz. Ben turşu suyunu tam böyle dengeli seviyorum ama ben daha ekşili olsun istiyorum diyorsanız turşu suyunu 2 katına kadar da çıkartabilirsiniz. Muhteşem. Burgerin içerisindeki malzemelerde serbestsiniz. Ben birazcık göbek marul, çok az domates, iyi bir salatalık turşusu ve çiğ soğan seviyorum ama çiğ soğanı az sonra köftenin üzerinde kullanacağım. Onu sadece doğrayıp kenara alacağız. Diğer malzemeleri de halledelim. Hadi bir an önce pişirmeye geçelim. Şimdi domatesleri ince ince doğruyoruz.
Ekmekler soğudular. Şimdi kendime hızlıca muhteşem bir burger hazırlayacağım. Ekmeğimi kesiyorum. Tabii biraz taze olduğu için dikkatli kesin. Ne kadar yumuşak olduğunu gördünüz, böyle bastırıyorsunuz, tekrar geri geliyor. Bir de içine bakar mısınız? Muhteşem. Şimdi tavam sıcak. Ekmeklerime birazcık tereyağı sürüyorum. Ama mayonez taktiğini bilenler mayoneze sürebilirler. Şimdi az sonra izleyeceklerinize çok çok dikkat edin. Köfteleri pişirmeden önce neye ihtiyacınız var? Bir tane spatula ihtiyacınız var. Herhangi bir ağırlığa ihtiyacınız var. Ben havanın tokmağını kullanacağım. Bizimkisi mermerden epey ağır. Yoksa bir kavanozun tabanını kullanabilirsiniz. Ya da evinizde ağır herhangi bir ürünü kullanabilirsiniz. Yeter ki ufak olsun. Ve burger boyutunda kesilmiş yağlı kağıtlar. Bunlar önemli. Bunları pişirmeden önce hazırlayın. Zaten benim gibi öncesinde sosunuzu, bütün yan ürünlerinizi hazırlarsanız hemen burgerinizi hızlıca yapıp sıcak sıcak tadına varabilirsiniz. Tavam epey sıcak. Ekmekleri de fazla yakmak istemiyorum. Zaten çok tazeler. Bu kadar kızarma bana yeter. Bunlar dinlensinler. Şimdi az önce anlattıklarımı burada uygulamaya başlıyorum. Dikkatli olun. Köftelerimizi çıkarttık. Bu tavada iki köfte pişebilir. Zaten burgerlerde ikişer köfte kullanacağım. Sese dikkat. Kağıdı koyun. Hafifçe düzleştirin. Sonrasında spatula ile bastırıyoruz ve ağırlıkla hafiften ezdirerek, uzatarak. Neden bunu yapıyoruz? Sıcaklıkla beraber içerideki yağ dışarı çıkıyor. Etin içindeki su hafiften dışarı çıkıyor ve sadece çıtır bir katman bırakacak bize. Bu burgerin en büyük özelliği bu. Kağıt sayesinde de yapışmıyor. Elimizle hafifçe bastırabiliriz bu aşamada. Sonrasında spatula ve ağırlık. Neden ufak yaptığımı şimdi anladınız değil mi? Çünkü yüzey alanını kolaylıkla genişletebildim. Eğer köftelerim büyük olsaydı bunu ezmek epey zor olacaktı. Henüz ne tuz var ne karabiber var. Hiçbir şey yok. Kağıtlarımı çıkartabilirim. Hemen tek tarafını tuzluyorum. Yine tek tarafa karabiber. Şimdi dikkat. Şunun rengine bakar mısın? Bu çıtırlık, bu lezzet işte hepsi buradan kaynaklı. Ben köftenin üzerine biraz çiğ soğan koyacağım. Çok fazla değil. Tadı öldürmesin. Ve burger peyniriyle kapatıyorum soğanlarımı. Hemen ufak bir kapak kapatıyorum. Altını kıstım. 2 dakika sonra hazır. O arada ne yapıyoruz? Burgerin tabanına sos.
Sosu güzelce sürün. Çok fazla değil. Marulları ince ince kıydım. Böylelikle çok fazla marul yemek zorunda değiliz. Şöyle güzelce marullarımızı da yaydık. Domatesleri de özellikle çok ince kestim. Ki o domatesin soğuk sulu yapısı burgerimin tadını bozmasın. Ki domates sevmeyenler de var. Koymayabilirsiniz. Domatesimi de koydum. Turşular aynı şekilde ince ince. Her şey çok ince. Neden? Çünkü iki parça burger eti gelecek bunun üzerine. Yerleştirmemiz epey zor olur. Üzerine de çok az sos. Sosu da abartmıyoruz. Hazır. Cızır cızır köfteler, erimiş peynir, az ekmek, bol köfte. İşte ben buna smashed burger derim. Daha fazla söze gerek yok. Ben bunu yerim. Ekmeğin yumuşaklığını tekrar göstermek istiyorum. Of. Çeneyi gevşetiyoruz. <laughs> Ben size bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel. Yani gerçekten ekmeğinden köftesine, sosundan içerisine koymuş olduğumuz her şeye kadar mükemmel. Ya ben bunu hiç soğutamayacağım. Siz bunu mutlaka deneyin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Bunu deneyin. Bunu çok acayip. Bu çok, çok acayip. Hadi beyler, size de pişireceğim şimdi.